Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar uzun bir günden sonra tekrardan video atmaya başlıyorum arkadaşlar. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar uzun bir video bulamadım, o yüzden bulup bulup açacağım videoları. Evet, burada bir Ferit abimiz var. Evet, hemen izleyelim.
Sen bir dertlisin gibi abi ya. Ne oldu sana?
Yok, ben aldatılmadım.
Yok ya, o darda kal.
Ha, evet evet.
Bir, o, öyle bir darda kalınmış.
Küçükken aldatıldım da o da küçükken yani.
Küçükken aldatılmak ne demek ya? Ne kadar küçükken aldatılabilirsin?
Ortaokul.
Nasıl yani?
Hmm.
Bayağı ben sevgilim vardı.
Vay be. Kalemini mi çaldı abi?
Başkasına mı aşık oldun?
Kalem, kalemliğimi kalem konuşamıyorum lan.
Sevgilim vardı.
Kalemliğini mi çaldı ha?
Ee,
Öyle mi diyor lan?
Küçükken aldatılabilirsin.
ortaokul.
Nasıl yani?
Hmm.
Bayağı ben sevgilim vardı.
Vay be. Kalemini mi çaldı abi?
Başkasına mı aşık oldun?
Sevgilim vardı. Ee, şey okul sıraları olurdu ya andımızı okumak için.
Hı. Ha.
Yapma.
Bir tane çocuk geldi. Dedi ki işte X isimli kişiyi beraber birbirimizi seviyoruz. Aradan çekilir misin dedi. Ben de tamam dedim.
A K B.
Benim söyleme şansım bile olmadı. Ben sana aşığım Wendy. Ve bunu sadece kıskandığımdan söylemiyorum. Burada olsa yüzüne de söylerdim.
Yardımına ihtiyacım var.
En kötü sensin.
Так дайте пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени.
Hala bir kahraman olduğunu mu sanıyorsun?
Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, капитан Бла, траблы назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя.
Bir dövüşe nasıl karşılık vereceksin?
Так дайте пацанам посчитать потери.
Kasın yok, beynin yok. Ne yapacaksın ha?
Сумма нули погибает на сцене. Снова один, прогуляюсь
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, капитан Бла, траблы назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя.
Забери нас, снова летаю на пьяном угаре, я словно сияю. Ты восприняла в штыки, а я летаю, я летаю. Так дать пацанам не остановиться, без этих драм тут определиться.
Aslında benim haberim var.
Много я видел чужие тут лица, перелистнул эти страницы. Взять бы тебя на деле, твои губ в новом Монклере, а, трабл ганж в моем теле, а, взять бы тебя, но без денег.
Hey, babe.
Bu da güzeldi. Mordecai, Mordecai. İsmi ne diye onun? Mordecai. Heh, Mordecai.
Mm, baby, I don't understand this. You're changing,
Akka ben izlemiştim yine de Akka be. Oo, oo, la la la. Bunu biliyorum. Oğlum videolar çok güzel ya.
Biliyorsunuz bu benim e, ikinci kanalım. İlk kanalım Clash of Clans Y B J kanalı. Şu anlık yirmi beş bin abonesi var. Aşağıda linkten bulabilirsiniz.
Y P C kim oğlum? Oo, Res Opera kullanıyor. Bizim gibi. Doğru.
Evet, buradan sonra da videoyu kapatalım arkadaşlar. Daha fazla üzülmeyelim. Her neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok oyun videoları ve daha çok böyle videolar gelecek. Kendinize bakın. Bay bay.